Merhaba arkadaşım, hoş geldin. Gökhan hocamla beraber yine yeni bir videoda beraberiz. Bu bölümde de ne yapacağız? Analitiğe devam, simetriye devam. Simetride neye kaldı? Bu sefer de doğrunun noktaya göre simetrisi. Tamir kısmımız bu sefer ne olacak? Simetride olacak. Tamire devam ediyoruz bu arada. İsmimiz önemli biliyorum. <laughs> Evet, gelsin bakalım uçarak geldi. Ne diyor? Doğrunun noktaya göre simetrisi. Şimdi bir doğrunun bir noktaya göre simetrisi nasıl alınır? Kitaplar şöyle anlatır arkadaşlar. Der ki doğru üzerinde bir nokta seç. Bu noktanın bu doğruya göre simetrisini al. Tamam mı? Sonra bir nokta daha seç. Bunun da buna göre simetrisini al. Bu C üssü olsun. Bu B üssü olsun. E, iki nokta bulman yeterli. İki noktadan geçen yeni doğrunun denklemini yaz. Çok temiz. Gayet mantıklı. Keyfi noktalar seçiyorum iki tane. Ya sonsuz noktayı da seçebilirsiniz. Zaten sonsuz noktadan dolayı şekil doğru oluyor. Bir nokta seçtin, simetrisini aldın. Başka bir nokta aldın, simetrisini aldın. Yeni iki noktadan geçen doğru denklemi. Çok mantıklı. Tabii biz yine bunu biraz daha kolaylaştırmaya çalışacağız. Bakın beraber deneyelim şansımızı. Önce kitap gibi bir çözelim. Gelsin sorumuz. Diyor ki adam x artı iki y eksi bir. Tamam, şöyle çizdim. Dedim ki bu x artı iki y eksi bir olsun. Şurada bir nokta var. O da bire üç olsun. Şimdi ne yapacaktık? Bunun üzerinden nokta seçecektik. Salla, rastgele seç. Mesela de ki x'i bir olsa, x'i bir olsa y'si ne olur? sıfır mı olur? Değil mi? X'i bir olsa x'e bir versem y sıfır olur. Tamam, bunun buna göre simetrisini alalım. Neydi? Orta nokta mantığıydı. Apsisi bir, bir değişmemiş. bir o zaman. Ordinatı sıfır, üç olmuş, üç artmış, üç de arttırdım altı. Tamam, süper. Sonra diyorum ki bir nokta daha seçelim. O noktada ne olsun mesela? Apsisi üç olsa mesela. üç versem şuraya. Y ne çıkar arkadaşım? bir mi çıkar? üçe bir var mesela burada da. Yanlış yapmayayım. üçe bir desem kurtarıyor mu? Yok, eksi bir olacak galiba değil mi? üç eksi bir. Yanlış çözmeyelim. üç eksi bir kurtarır, evet. üç eksi bir. Bu sefer üç eksi birin buna göre simetrisini alıyorum. üçmüş, bir olmuş, iki azalmış. iki de azalttım. Eksi bir. Eksi birmiş, üç olmuş, dört artmış. Bir dört daha arttırdım üçü, yedi. Bakın şu iki noktadan geçen doğrunun denklemini yazacağız. Yazmıyorum, biraz daha kolaylaştırabiliyoruz çünkü. Bir tık kolaylaştırıyorum. Diyorum ki ya aslında hocam şimdi nok doğrunun noktaya göre simetrisinde şimdi bir nokta seçtik. Sonra buna göre simetrisini aldık. Sonra bir nokta daha seçtik. Buna göre simetrisini aldık. Şunu yazıyoruz ya. E bu bire bir, bu da bire bir ise bunlar birbirine paralel olmaz mı?
E zaten paralelse bu x eksi iki y eksi bir diye başlıyorsa, bu da buna paralelse o da x eksi iki y diye başlayacak. Sadece sabiti farklı olmayacak mı? Doğru söylüyorsun. Değil mi? O zaman iki nokta seçmeye gerek yok ki. Sadece birini seçsem, mesela bire sıfırı seçsem. bire sıfırın buradaki bire üçe göre simetrisini almıştık ya, ne oldu? bire işte altı oldu. E bire altı bu denklemi sağlar deyip c'yi bulsam ya. Oo, çok mantıklı. O zaman x'e bir verdim. Y'ye altı verdim. C dedim. Ne çıktı C abicim buradan? on bir çıktı değil mi? C on bir ise o zaman aradığınız doğru x eksi iki y artı on bir eşittir sıfır oldu. Gayet mantıklı. Peki öğrenci burada diyor ki sonra, ya bu bir kafası çalışan çocuk değil mi? Sonra diyor ki bir tık daha kafası çalışan bir çocuk bulalım. Neydi? X artı iki y x artı iki y yanlış yazmayayım. Eksi bir, işlem hatası yapmayalım. Noktamızda neydi? bire üçtü. Şimdi bu cin çocuğa bakalım. Şimdi bu ne diyor? X artı iki y eksi bir sıfır. Burada da bir tane ne var? bire üç var değil mi? Diyor ki çocuk ya hocam tamam iyi hoş. Madem diyor, yani şöyle göstereyim. Madem diyor bu buna paralel çıkacak. Bu da x artı iki y artı c gibi çıkacak ya. E o zaman diyor hani neye ihtiyacım var? E zaten şuna mı gitsem acaba diyor. Hani nokta hazır bire üç var ya. E bu da bunlara paralel olsa o zaman x artı iki y artı k olsa. Hani bir de nokta bulmaya hiç uğraşmasam zaten nokta var burada. bire üç bu denklemi sağlar desem. bir versem üç versem k ne olur sıfır olsun diye arkadaşım altı bir y eksi yedi mi olur? Ha, diyor sadece paralel olduğuna göre C'deki artış azalışa baksak olmaz mı? Vallahi olur, süper olur. Bak eksi birmiş, eksi yedi olmuş. Ne kadar azalmış? altı. Bir altı daha azalt. Eksi yediyi eksi on üç mü oldu? İşlem hatası yapmış mıyız? Evet, bir işlem hatası var arkadaşım. Nerede var? Hemen kontrol ediyorum. bire üç yazsam eksi yedi olacak. Eksi yedi olacaksa eksi yedi altı azaldı. altı daha azalmayacak mı? İşlem hatası yapıyorum. Nerede yaptım fark edemedim. Şuraya bir daha bakayım. Şu bire altıda hatamız yok değil mi? Ne yazdım? X yerine bir, Y yerine altı yazdım. birdi. bir, bir oldu. sıfır, üç, altı oldu. Değil mi? O zaman ne yapacağız? X eksi iki y diye başlayacak mecbur. Ha, orada hata yapmışım çocuklar. X artı iki y'ymiş soru. Ben x eksi iki y yazmışım. Tamam. O zaman ne olacak bu? Artı on iki olacak. C'de eksi on üç olacak. Yani hatamız yok. Şurayı düzeltelim. Şurası o zaman eksi on üç olacak. Tamam. Öbür çocuğun uyanıklığı bak bizim işlem hatamızı engelledi. Peki bir deneyimiz var arkadaşlar burada çözerken. Hocam ya biz niye böyle uğraştık ki? X artı iki y eksi bir eşit sıfırın değil mi? bire üç noktasına göre simetrisini alıyor ya bire üçe göre. Şimdi doğru üzerindeki x y'leri temsil eden şey bu olsa, bunun bire üçe göre simetrisini alsam Ne oluyordu? Artış miktarı düzgün olmuyor muydu? X'miş bir olmuş. Ne kadar artmış? Şuradan şuraya. bir eksi x kadar. Bir daha bir eksi x arttır. iki eksi x olsun. Y'si y'ymiş üç olmuş. Ne kadar artmış? üç eksi y. Bir daha üç eksi y arttırırsam ne olacak o da? altı eksi y olacak. O zaman x gördüğüm yere iki eksi x, y gördüğüm yere altı eksi y yazsam olmaz mı? Olur. Mis gibi bak kontrol edelim. iki eksi x artı on iki eksi iki y eksi bir eşittir <laughs> sıfır. Tamam mı? Toparla burayı, bakın ne oldu? Eksi x eksi iki y on dört bir çıkar on üç. Bakın bunu eksiyle çarparsanız şu denkleme ulaşmış olursunuz. Aynı şeydir. Bu da arkadaşlar bence daha zeki bir <laughs> çocuğun kafası. Gördüğünüz dört tane çözüm üretmiş olduk. Kitap çözümleri ve bizim çözümlerimiz peş peşe geldi. Tabii o kitap çözümünü biz biraz daha geliştirmiş olduk. Herhalde anladınız diye umut ediyorum. Geliyorum buraya. Diyor ki noktaları A B C'nin köşeleridir. Noktaları A B C'nin köşeleridir. Çizelim. A bire iki. Bu arada ben rastgele çiziyorum. Hiç umurumda da değil. Bakın noktalar doğru yerde mi değil mi? Hocam bire iki burada, dörde bir nasıl burada falan modunda hiç değilim. Rastgele çiziyorum. Şekilde mantığı anlamam yeterli benim için. Köşeleridir. B C'nin A'ya göre simetrisi diyor. D doğrusudur. Bakın B C'nin A'ya göre simetrisi. Şu B C dediği şurası. Şuraya göre simetrisini aldığında, tamam mı? Ne olacak? Simetri aldığımızda neydi? Şu paralel yeni bir doğru bulacağız. Bunu bulmaya çalışıyorum. Şimdi buradaki olayımız neydi? Bunun buna göre simetrisi buraya gidecek. Şöyle. Bunun buna göre simetrisi buraya gidecek. E bana şimdi şu uzaklığı sormuyor mu aslında? Değil mi? Doğrularının arasındaki uzaklığı sormuyor mu? Yok hocam sormuyor diyorsun. Niye? B'nin D'ye uzaklığı demiş. Ne fark eder ki acaba? Ne fark eder kardeşim? Ah, aynı şey değil mi? Şuradan dikkat. Bunun aynısı. O zaman ben A'nın bu doğruya uzaklığını bulup iki ile çarpsam olur. Çok mantıklı. O zaman A'nın, değil mi? Şuna H desek şu da H olacak. iki H da senin aradığın cevap olacak. Bence güzel olmuş soru. O zaman A'nın buna uzaklığını bulacağız. Buna uzaklık neydi? Eğimi yazdın. Doğru denklemini yazdın. Yazalım. Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Y'ler farkı iki. X'ler farkı eksi beş. Denklem yazıyorum. Neydi? Y şuna göre yazalım mesela. X eksi x birden x artı bir oldu. Y eksi üç oldu. İşte aradığım doğrunun denklemi. Noktanın doğruya uzaklığını buldum. Noktanın doğruya uzaklığını buldum. Ne yapıyorduk? Bunu toparlıyorduk. Değil mi? Toparlayın. Eksi beş ile çarpabilirsiniz. Eksi beş y sağa çarptım. Artı on beş. ikiyi de buraya dağıttım. iki x artı iki. Hepsini bir tarafa atın. iki x beş y'yi bu tarafa attım. Eksi on üç eşittir sıfır. Nihayet yazdım arkadaşım. Şimdi Noktanın doğruya uzaklığı neydi? Götür noktayı denklemde yerine yaz. X yerine bir, Y yerine iki yazacağım arkadaşım. Ne oldu? on, on iki, eksi on üç, eksi bir. bir bölü kök içinde a kare, b kare. yirmi beş, dört daha yirmi dokuz. İşte bu senin h'ın. iki h'ın da cevap arkadaşım. O zaman cevabın ne olacak senin aradığın b'nin bunun uzaklığı? iki bölü kök yirmi dokuz ya da halk arasında iki kök yirmi dokuz bölü yirmi dokuz. Tamam mı kardeşim? Var mı itiraz? Güzel soru. Mantığı anladım. Bak gerisi kolay oldu. Ha, işlemler biraz uzun sürebilir. Geometri, analitikte biliyorsunuz işlem kalabalığı bazen olabiliyor. Ona da çok yapabileceğimiz bir şey yok arkadaşım. Doğrusunun noktalarına göre simetriği olan doğrular arasındaki uzaklık kaç birimdir? Bak güzel soru. Doğrusunun bire iki ve ikiye beş noktalarına göre simetriği, simetridi yazmışım, <laughs> simetriği olacak. Olan doğrular arası uzaklık nedir diye sormuş. Şimdi burada uyanıklık yapabilirsiniz. Normal amele çözümü de yapabilirsiniz. Şimdi şöyle diyeceksiniz. Diyeceksiniz ki elimizde bir doğru var. Ne bu? X artı y eksi beş eşittir sıfır. Şimdi ben bunun bire ikiye göre simetrisini alırsam şöyle bir yeni doğru çıkacak. Değil mi? ikiye beşe göre simetrisini alırsam, ikiye beşe göre simetrisini alırsam o nerede? Ona da bakın. Aslında burada şey bilseniz güzel olur. Mesela bu iki nokta mesela bu doğrunun aynı tarafından farklı tarafında mı? Mesela x artı y eksi beş atıyorum sıfır. Bu bire iki mesela. Burada ise ikiye beş burada mıdır? Burada mıdır mesela? Bunu nasıl anlıyorsunuz? Hı? Yani B buradadır aslında ama hani nasıl anlıyoruz bunu biliyor musunuz arkadaşlar? Yerine koyduğunuzda mesela bu ne çıkar? Yerine koyduğunuzda pozitif bir cevap mı verir? iki, bir artı iki, üç, ha, negatif bir cevap verdi. ikiye beşi koyduğunuzda nasıl bir cevap verir? yediden beş çıktı iki. Bakın pozitif bir cevap verir. Biri pozitif biri negatif çıkıyorsa arkadaşlar doğrunun farklı taraflarındadır demek bunlar. Eğer ikisi de pozitif ya da ikisi de negatif cevap verseydi aynı tarafındadır demek. Cinlik yapanlar için bunu konuştum. Cinlik yapanlar burada şey diyor çünkü. Nasıl cinlik yapıyorlar hocam? Şöyle cinlik yapıyorlar. Diyor ki bire iki burada, ikiye beş burada mesela, değil mi? O zaman diyor ben diyor ikiye beşe göre simetri alırsam şöyle olacak. bire ikiye göre simetri alırsam şöyle olacak. Şimdi bana sorduğu şey şu iki doğru arası uzaklık değil mi? Değil mi? Peki o zaman ben bu iki nokta arası uzaklığı bulayım. Sonuçta burası kaç? ikiye beş. Şu iki nokta arası uzaklığı bulursam bir, üç kök on mu olur? E burası bir parça bakın. A şuraya A şuraya B, B, A deseniz. A artı B'yi kök on vermiş oldu.
iki artı iki b nedir diye sormuş oldu soru bana. Bu gayet cinlik. Hocam ne gerek var ya? Biz şimdiye kadar bunun, değil mi? Bu doğrunun buna göre simetriğinde, buna göre simetriğinde almıştık. Şu iki doğrunun denklemini bulmuştuk. Paralel iki doğru uzaklığı zaten biliyorum hocam. Ne kafamı karıştırıyorsun <laughs> diyorsan saygı duyarım. Ama şöyle bir teknik var arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bak bu arada güzel de bir şey anlattım. Buna da dikkat edebilirsiniz. İşaretleri aynı çıkarsa aynı taraftalar, farklı çıkarsa farklı taraftalar gibi yorumlayabilirsin. Şimdi doğrusunun doğrusuna göre simetri. E hocam bu ne alaka? Şimdi arkadaşım doğrunun doğruya göre müfredatta yok simetrisi. Ama bu özel bir durum. Bu özel durumu sorabilir. Nasıl özel hocam? Ne özelliği var? Bakın bir kontrol edin. Şu herifin eğimine bir bakın. Kaç bunun eğimi? iki mi? Bu herifin eğimine bak. Bunun eğimi kaç? Çek şuradan. Ne oldu? Eksi bir bölü iki oldu değil mi? Y eşittir mx. Aa bakın dikkat edin. Bu iki doğru ne? Ne? Ne hacı? Çarpımları eksi bir. Yani dik. Bu herif D bir, bu herif D iki olsaydı ne diyecektik? D bir dik D iki. He, hocam e, ne oldu ki? <laughs> İki doğru birbirine göre dikse mesela bu D bir, bu D iki ise arkadaşım D birin D ikiye göre simetrisi ne olur biliyor musun? Kendisi olur. Gene ne olur? D bir olur. O zaman aradığın cevap ahanda burası. Dik doğruların simetrisi kendisidir arkadaşlar. Mesela D ikinin D bire göre deseydi D iki olacaktı. D birin D ikiye göre dediğine göre D bir olacak cevabımız. Herhalde itiraz yoktur. Evet arkadaşlar simetri kısmını bitirmiş olduk. Biraz uzun videolar sürdü. Yani ben böldüm aslında daha böyle rahat olsun tek tek izleyin diye. Dikkatli güzel bir şekilde izlerseniz simetriyi de ne yapmış olduk? Yemiş olduk. Burada önemli. Burada da güzelce bir çalışma, iyi bir tempo lazım arkadaşım. Evet, tamir işimiz bugün de sona erdi. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum.